Number1 Mag en güncel haberleriyle başlıyor. Dünya ünlü şarkıcı Madonna, burcu yüzünden David Guetta ile çalışmaktan vazgeçti. Grammy ödüllü DJ ve müzik prodüktörü David Guetta ile yeni albüm için çalışmak isteyen Madonna, Guetta'nın burcunu öğrenince işbirliğinden vazgeçti. Madonna, Akrep burcu olan Guetta'ya üzgünüm, birlikte çalışamayacağız. Seni tanımak güzeldi, hoşça kal dedi. Justin Bieber'ın hayranları boynundaki dövmenin içerisinde S harfi olduğunu iddia etti. Selena Gomez geçen yıl Lose You to Love Me adlı şarkıyı çıkarmıştı. Eski aşkı Justin Bieber'a gönderme dolu şarkı olay olmuştu. Justin ise bu yıl boynuna gül şeklinde dövme yaptırmıştı. Hayranları gülün içinde S harfi olduğunu iddia etti. Dünya ünlü model Elsa Hosk bebeğinin cinsiyetini açıkladı. Elsa Hosk sır gibi sakladığı hamilelik haberlerini geçen günlerde Instagram hesabından paylaştığı çıplak pozlarla duyurmuştu. Şimdi de bebeğinin cinsiyetini açıkladı. 31 yaşındaki ünlü model Instagram'da yaptığı paylaşımla bir kız bebek beklediğini söyledi. Led Zeppelin'in Stairway to Heaven şarkı savaşı son buldu, dava reddedildi. Stairway to Heaven şarkısı şimdiye kadar yazılmış en iyi rock şarkılarının listelerinde düzenli olarak yer alıyor ve şarkıyla ilgili dava müzik endüstrisinin en yakından izlenen tartışmalarından biriydi. Grup Spirit adlı ABD'li bir grup tarafından şarkının bir bölümünü çaldıkları iddiasıyla 2014 yılında telif hakkı davası açmıştı. Ancak dava reddedildi ve dosya kapandı. Büyükçekmece Gölü'nde suların çekilmesiyle tarihi barajın set hattı ortaya çıktı. İstanbul Büyükçekmece Gölü'nde 2014'te yapılan kazı çalışmasında Bizans İmparatoru Justinian'ın yaptırdığı 1500 yıllık barajın set hattı ortaya çıkartılmıştı. Bu yıl yağış azlığı nedeniyle sular çekilince antik barajın set hattı gün yüzüne çıktı. Dünya ünlü Japon modacı Kenzo Takada'nın ölümü mankenleri yasa boğdu. 1990'ların efsanevi modeli Naomi Campbell, Instagram'da Kenzo ile bir fotoğrafını paylaşarak şunları yazdı. "Senin gülüşünü ve mütevazi hallerini hep hatırlayacağım ve hepimize saçtığın olumlu düşüncelerini elbette" dedi. Japon modacının tasarım felsefesi kendinden sonra gelen pek çok Avrupalı modacıya ilham vermişti.
Beko Crystal TV spor haberlerini sunar.
Galatasaray'da Fernando Muslera'nın lisansı askıya alındı. Geçen sezon sakatlık yaşayıp ameliyat edilen ve bu sezonun ilk yarısında forma giymesi beklenmeyen Muslera'nın adı Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirilen 14 yabancı oyuncu arasında yer almazken yerine 21 yaşındaki Nijeryalı savunma oyuncusu Valentin Ozornwafor listeye eklendi. 10.000 bilet satılmıştı. İstanbul Valiliği Formula 1 Türkiye Grand Prix'sinin seyircisiz yapılmasına karar verildiğini duyurdu.
Valilik İstanbul İl Pandemi Kurulu'nun almış olduğu 13-15 Kasım 2020 tarihleri arasında düzenlenecek Formula 1 Türkiye Grand Prix'si 2020 yarışının seyircisiz yapılması kararını duyurdu. Satılan biletlerin iadesi Biletix'ten en kısa sürede ve kesintisiz yapılacak. Türkiye, Bulgaristan'da gerçekleştirilen 2020 Balkan Milletler Motocross Kupası'nda 3. oldu. Bulgaristan'ın Troyan şehrinde 5 ülkeden 132 sporcunun katılımıyla düzenlenen kupada Bulgaristan, Romanya, Yunanistan ve Makedonya ülkelerinin yer aldığı Balkan Milletler Motocross Kupası'nda ev sahibi Bulgaristan ise 1. sırada yer aldı. Türkiye takımlar sıralamasında üçüncülük elde etti.
Beko Crystal TV spor haberlerini sundu.
Number One Mag en güncel haberleriyle karşınızda olmaya devam edecek.